Harika bir doğal ortamla çevrili, denizin, kumun ve güneşin en güzel olduğu yerlerden birisi ve tatilin başkentlerinden sayılacak olan Antalya'nın Kemer ilçe merkezinde Ayışığı Koyu adı verilen koya doğru ilerlerken hemen sağ tarafta çevresi tel örgülerle çevrilmiş bir alan var. Burası bin dokuz yüz yetmiş altı yetmiş yedi yılları arasında Antalya Müzesi tarafından yapılan kazılarla ortaya çıkarılmış olan Antik Kemer, yani idyros Antik Kenti. Yapılan kazılarda bu kent hakkında bazı bilgilere ulaşıldı ve bulunan buluntular ve sikkelerden buranın dört ile altıncı yüzyılda aktif olarak yerleşilmiş bir antik yerleşim olduğu anlaşıldı. Burada çeşitli Bizans duvar kalıntıları, apsisine ait duvarı bulunmuş ve yerdeki mozaikleri ortaya çıkarmış olan bir Bizans kilisesi bulunan kalıntılar arasında. Bu antik yerleşim çok büyük bir şehir değildi ancak Ayışığı Koyu'nun bulunduğu alana, şu anda eğlence tesislerinin bulunduğu alana kadar uzandı. Hatta bu koyda bir liman ya da iskelesinin de bulunduğu düşünülebilir. Burada bulunmuş olan üç tane üzerinde yazılar bulunmuş olan yazıt da mevcut ve bu geometrik motiflerin bulunduğu ve üzerinde bitkisel şekillerin bulunduğu yazıtlardan buranın güzel evlerin ve villaların bulunduğu bir alan olduğu düşünülebilir. Yonca planlı bir kilise ve bazı yerleşimlerin olduğu kentte büyük bir kentte bulunması gereken stadyum, tiyatro ve benzeri kamusal alanlar henüz tespit edilmemiştir. Buranın büyük ihtimalle bir başka antik kentin uzantısı olan bir antik yerleşim olduğu düşünülebilir. Siz de Kemer şehir merkezine gelecek olursanız Ayışığı Koyu'nun hemen giriş tarafında bulunan bu idyros antik kentine ait çeşitli kalıntıları görebilirsiniz. Tel örgüler nedeniyle girmek mümkün değil ancak yine de çok güzel olarak görülüp izlenebiliyor.